Kıymetli kardeşlerim, aslında gazetecilerin günü bir gün değil, 365 gün gece gündüz haberin peşinde dolaşan, bütün zorluklara, soğuğa, sıcağa rağmen halkı daha güzel bilgilendirmek için, objektif şekilde bilgilendirmek için çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Bu vesileyle toplumumuzu aydınlatıp Türkiye'mizin güzelliklerini, Türkoğlu'muzun ve Kahramanmaraş'ımızın güzelliklerini objektif şekilde halkımıza ulaştırdığınız için sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Biraz önce sizin gibi ben de empati yapıp biraz fotoğraf çektim. Makine bayağı ağır. Allah sizlere yardım etsin. Allah kolaylıklar versin. Burada aslında 4. dönem belediye başkanlığımda sizleri hiçbir zaman gazeteci ve basın olarak da görmedim. Her zaman bizi tanıyan arkadaşlarımıza söylemişimdir. Hep insani olarak kardeşane ilişkileri sürdürmek ve samimi bir şekilde sizinle ilgilenmek için bugüne kadar devam ettim. Onun için de sizlere aslında gazeteci değil de bir abi kardeş olarak bunu samimiyetle söylüyorum. Çünkü siyaset yapan, belediye başkanlığı yapan bir kişinin basın olmadan şehrini, ilçesini tanıtması mümkün değil. Basın aslında şehirde bazı kesimlerin değil, şehirde yaşayan bütün insanların katma değerini arttırmakta. Hem Beyoğlu Belediye Başkanlığı'nda hem Türkoğlu'nda basınla beraber çalıştığımızdan dolayı belediye başkanlığında aslında daha başarılı olduğumuza ben inanıyorum. Acizane sizlerin bizim yanımızda bugüne kadar da durduğunuzdan dolayı 31 Mart'tan sonra teşekkür toplantısında özellikle basına da bol vakit ayırdım ve bol bol teşekkür ettim. Çünkü bir belediye başkanı yaptıklarının reklamını, tanıtımını yapması lazım. Bunu da basın aracılığıyla yapması lazım. Çünkü hem iş yapıp hem de mütevazi olalım, tanıtım yapmayalım demek eşyanın tabiatına aykırı. Bugün Türkoğlu'nun, değerli kardeşlerim, 2014'te 2019 arası değeri nitelik olarak 15 kat civarında arttı. Bakın bugün bizi Kahramanmaraş'ımızda, ilçelerimizde, bölge şehirlerinde Türkoğlu'nu tanıyor ve yatırıma geliyorlar. Her gün birkaç tane iş adamımız geliyor.
Beyoğlu Belediye Başkanı iken Türkoğlu ilçesinin Kahramanmaraş'a yakınlığından dolayı dezavantaj oluştuğu, bundan dolayı da gelişmediği gibi ipe sapa gelmez mantıksız cümleler kurulurdu. Aslında şehre yakınlık avantaj olması lazım ama dezavantaj olarak görülmüş. Biz bu yaptığımız büyük projelerle ve bunların da tanıtımını bizzat sizlerle yaptırarak Türkoğlu ilçemiz Kahramanmaraş ilçeleri içerisinde nüfusu en hızlı artan ilçe konumunda. 2014'te geldiğimizde 67.900 olan ilçe nüfusu bugün 80 bine dayanmış durumda. İnşallah önümüzdeki 15 yıl içerisinde nüfusumuzu 120 binlerin üzerine taşıyacağız. Bunun hazırlığını yapıyoruz. Bakın bugün Türkoğlu'nda bir organize sanayi bölgemiz var. Tamamı dolu. İkinci organize sanayi bölgesini bitirdik. Gıda organize sanayi 1500 dönüm alana kurulu. Geçen hafta itibariyle ÇED raporları çıktı. İnşallah önümüzdeki ay buranın tahsislerini yapacağız. Yani bölgedeki gıda sektöründe faaliyet gösteren bütün sanayicilerimizi Türkoğlu'na toplayacağız. İkinci organize sanayi. Yaklaşık 3500 kişi çalışacak. 4 ile çarpın 14-15 bin nüfusa ev sahipliği yapacağız. Nüfus artışımız olacak. Önümüzdeki yıl 3. organize sanayi için çelik tencere çaydanlık organize sanayi için kolları sıvayacağız. İnşallah onunla beraber Sera organize sanayi, yani Türkoğlu'nda bu dönem içerisinde 4 tane organize sanayi, Kılılı bölgesinde ıslah organizemiz var. Yaklaşık 38 tane orada da fabrika var. Sadece sanayi alanında değil, eğitim alanında da, sosyal yaşam alanlarında da buranın kalitesini arttırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bugüne kadar yanımızda durdunuz. Bizler de sizlerin yanında durduğuna inanıyoruz. Bugünkü burada yaptığımız toplantı aslında bir aile toplantısı. Size hatırlama toplantısı falan değil. Çünkü biz sizleri her gün hatırladığımıza inanıyoruz. Sizlere abi kardeş olarak sizlerin de bize öyle geldiğinize inanıyoruz. Yani yaptığımız hizmetlerin reklamı ve tanıtımı için en büyük görev bugüne kadar sizlerdeydi. Bu vesileyle de sizlere canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum değerli arkadaşlar.
Kıymetli kardeşlerim, tabii dördüncü dönem buraya kadar gelmek kolay değil. Sıradan bir belediye başkanı gibi olmadık. Yaptığımız devasa projeleri aslında bizim bilgi ve yetenek becerilerimizle süsleyip 2007'de bir belde belediye başkanı iken 30 dönüm alana o zaman büyük ilçelerde bile olmayan bir spor kompleksi yapmıştım. O zaman da Doğru Yol Partisi'ndeydim. AK Parti'de değildim. 2007'de bitirdim. Yani yaklaşık 12-13 sene önce tabii bu kadar büyük tesisleri yukarıdan gelen paralardan ziyade yaptığımız projelerle, yaptığımız ihalelerle ve belediye personellerimizin kalitesiyle, gece gündüz çalışmasıyla çok uygun fiyatlara yaptık. Bir tane anekdotu anlatayım. Çok da sizleri meşgul etmek istemiyorum. Beyoğlu'nda iki tane projemiz vardı. Biri Bababurun Kale Park, biri de Beyoğlu Spor Kompleksi. İnanın burayı yaklaşık 1/4 fiyatına yaptık. Nasıl mı yaptık? İşte çimentosunu Konukoğlu Çimento'dan aldık. Taş kırma, kamyon, kepçeleri devlet su işleri, köy hizmetlerinden aldık. Dedik ki personel şu kadar para tutuyor. O güne kadar belediyemize hiç su parası yatırmayan insanların da suyuna karşılık, su borcuna karşılık her meslekteki vatandaşlarımızı bu projelerde çalıştırdık. Hem suyun mahsuplaşmasını yaptık hem de bu devasa projeleri bitirdik. Bugün Türkoğlu merkezde 90 tane iş yeri, kaymakam lojmanı, adliye lojmanı, hükümet konağı, belediye binası yıkıldı, yıktık ve yerine koskoca bir meydan oluşturduk. Tabii sadece yıkmadık. Bunların yenilerini de yeni yerlerine yaptık. Yani yeni bir hükümet konağı, yeni bir belediye binası, kaymakam lojmanı, adliye lojmanı ve iş yerlerini yaparak vatandaşlarımıza ve resmi kurumlarımıza teslim ettik. İnşallah Dulkadiroğlu ve 12 Şubat ilçelerinden sonra Kahramanmaraş'ımızda birleşik bir Türkoğlu, üçüncü bir metropol ilçe için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. 2024'e kadar bugün Kahramanmaraş'ın sanayi üssü olmaya aday bir ilçe var. Bunun için mücadele veriyoruz ve yeni göçlerle, yeni istihdamlarla sosyal yaşam alanlarını ve konut sektöründe de yeni projelerimiz var. Türkoğlu'nu Kahramanmaraş'ımızın metropol ilçesine hazırlıyoruz. Bu vesileyle gece gündüz Bizlerin yanında olan ve bizleri paylaşan buradaki çok güzide saygın basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Burada olamayan, vefat eden bütün basın emekçisi kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere de önümüzdeki süreçte bol kazançlar diliyorum. Ailenizi, kendinizi inşallah iyi bir şekilde geçinmenize vesile olur. Türkoğlu Belediyesi her zaman olduğu gibi sonuna kadar da bir abiniz, kardeşiniz olarak yanınızdayız. Tekrar davetimize icabet ettiğiniz için sizlere çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Yazılı.
Kaç tane? Kaç tane var? 70'in üzerindeymiş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir fotoğraf makinesi olacak. Siparişi verdik arkadaşlar. Yani şu telefonla sipariş verip de kutudan başka bir şey çıkıyor ya. Çıkmıyor. Yani güzel bir Evet. Son Haber Gazetesi Adem Genç. Arkadaşlar aslında hepinize böyle sizin asli şeyiniz olan fotoğraf makinesi hediye etmek isteriz ama malumunuz ekonomik <laughs> sıkıntılar çok. Hepinizin adına ben Adem Bey'e inşallah bunu takdim edeceğiz. Adem Bey burada olmasaydı bir daha çekecektim. Evet.
Mikrofon alayım başkanım.
Şimdi fotoğraf makinesi yerine bir çiçek vereceğiz. İnşallah bir hafta içinde fotoğraf makinesini de kendisine takdim edeceğiz.
Başkanım, Adem'in duygularını bir alalım. Adem Bey'in duygularını bir alalım.
Sayın Başkanım, gerçekten çok teşekkür ederim. Hayatım boyunca 44 yaşındayım. İlk defa bir hediye aldım. Özellikle de böyle bir çekilişte. O da sizin elinizden olduğu için çok mutluyum. Çok sağ olun.